Güzel güzel fosiller var.
Celal Hocam bakayım. Evet, bu saatte ayaktadır.
Bir beş on dakika geçtik.
Ben evet.
<laughs>
Ben hani belki e, tatil günlerinde dinleniyordur diye acele etmiyorum. <laughs> Şu an kahvaltısını yapmıştır. Televizyon başına geçmiştir.
Evet. Bence de. Ee, fazla bekletmeyelim isterseniz.
Evet. Evet.
Vatoz.
Celal Hocama bir vatoz. Evet. Ama yarın itibaren daha da güzel şeyler sunacağım Celal Hocama. Mükemmel bir öğrenci o inşallah aynı zamanda. Mükemmel bir hocadır, mükemmel bir öğrencidir.
Evet.
Ama hocalık vasfını daha ileride tam kazanacak inşallah.
<laughs> İnşallah.
Bakın Lübnan'da bulunan bu vatoz doksan beş milyon yıllık şu, şu bu, bu şimdi andaki hali vatozun. Bu çok sevimli ve çılgın bir şey. Böyle gider kumların üstünde geziniyor. Ee, kumun üstüne geldiğinde de hiç fark edilmeyecek hale geliyor.
Evet.
Celal Hocam bak sen çok iyi bilirsin böyle şeyleri. Çok dikkatlice bak. Bak detaylar nasıl mükemmel.
Evet.
Bakın görüyor musunuz? Maşallah. doksan beş milyon yıl artık düşünün.
doksan beş milyon.
Bakın tıpatıp aynısı. En ufak bir değişiklik yok. Bütün yani kuyruğu, diğer şeyleri tamamı aynı. otuz beş milyon yıldan beri en ufak bir değişikliğe uğramamış. doksan beş milyon yıl dile kolay.
Evet.
İnşallah. Şu an değil mi? Celal Hocam'ın karşısında böyle iri cesim bir delikanlı olması gerekiyordu Celal Hocam'ın demesine göre bu. <laughs>
Evet.
Evet.
Yine bir fosilimiz daha var.
Evet.
Evet, kurbağa.
Kurbağa geçenlerde sunmuştum ama yeniden yine bir daha sunayım.
Evet.
otuz milyon yıllık kurbağa bu kerata. <laughs> Bayağı şeker bir şey. Ki binlerce kurbağa fosili vardır. Binlerce, on binlerce.
Evet. Evet. Bu arada az sonra kelebeklerle ilgili bir e, V T'miz de olacak, insert görüntülerimiz.
Evet. İspanya'da bulunan otuz milyon yıllık bu kurbağa fosilini sunuyorum. Evet.
Vallahi hocam yakın plan alınınca ellerinizin gerçekten ne kadar güzel olduğunu izleyicilerimiz oradan tespit ediyorlar. Demek ki e, elleriniz, yüzleriniz, yüzünüz, gözleriniz ne kadar nurlu demişler.
Maşallah.
Şimdi yakın plan e, görünce <laughs> gerçekten maşallah kusursuz.
Evet maşallah ama maşallah.
<laughs>